Teşekkürler.
Biraz şaşkınım, özür dilerim.
Niye sen doğurdun?
Benden güzel okuduğu için.
Artık daha neler. Biz biraz özleşmişiz.
Çok özleştik ya. En son kavga etmiştik telefonda sabah dörde kadar.
Abi bu ben genime ne yapayım? Genimi kurutayım ben ne yapayım?
Çok önemli bir konuya değindim bence şu anda.
Vallahi bu gen...
Bir şekilde artık.
Hayır abi kaç tane sayacağım? İdo bir, Dilan iki, Elif geliyor üç. Elif de hiç detone olmuyor. Kesinlikle detone yok. Bir de nameler yapıyor. Bak zilliye bak. Abi çok sinirim bozuyor benim.
Şey bir şey söyleyeyim. Bayram parası arada kaynadı. Ne?
Canım biz hepsini aldık.
Çünkü ama benim saçlarıma önce bir ayrı bence, sonra bana.
Ee, ama onlara domdom kurşunu değdi güzelim. <laughs>
Ama <laughs> ben saçlarıma ayrı harçlık istiyorum, sonra kendime.
Saçlar bütün parayı aldı.
dört yüz gönder.
Evet, o saçlar, ah o saç.
dört yüz mü? Ama
Başka türlü Polat'ı soyamayız.
Eyvah.
Baba sen bittin ya. Bütün çenebazları Hülya Avşar topladı.
Polat abi arkada arkada dolar diye konuşmuştuk.
Bak nasıl intikam ateşiyle yanıyor.
Aa!
T L mi? Dolar yok peki tamam. Aman.
T L diyor.
Aman dedi. Bir şey söyleyeceğim. Dilan benim eve geldi. Şarkı Dilan dedim ne olur şarkı söyle, şarkı söyle. Arkadaşlarım var Hülya. Ben düştüm sandalyeden Dilan'ı dinlerken.
Dur abi, baba parası yiyorum şu an.
Yerdeyken dedim ki devam et. Ha?
Gören de hiç yemedim sana. Teşekkür ederim. dört yüz tamam olsun, helalinden değil mi?
Doğru.
Çok iyi.
Yalnız
Biz de iki yüz iki yüz aldık.
Az mı buldun, ne yaptın?
Oo.
Ama biz onu
Ah o baba.
sade.
müzisyenlere veriyoruz pandemi dolayısıyla.
Ha evet.
Evet.
Bir dakika özür dilerim. Ben niye buraya koyacaktım şunu?
Bayram.
Abi şöyle atayım. Benim elimden çıkan para bereket getirir.
Heh.
Oraya mı?
Oraya.
Pardon. Ş- şöyle. <laughs> Bereket versin.
<laughs> Ama şimdi bir dakika. Ha, tamam artık. Şimdi babacığım, babamdan emanet mi bu?
Evet.
Muhteşem olmuş ya. Buraya bir alkış efekti. Şar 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 şar. <laughs> Montaja da gidiyorum ya ben İbrahim abinin yanına canım sıkıldığında.
Alkış efekti diyor.
Buraya bir alkış efekti. Şar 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 şar. Yani alkış geliyor burada.
Evet, alkış, alkış edelim.
Albüm mükemmel olmuş. Bu kadar. Dilan'ın zaten hayranıyız ama yani bu müthiş bir paslaşma olmuş. Çok güzel olmuş. Eline sağlık kuzum benim. Yani.
Teşekkür ediyorum. Canımsın.
Bu arada sen görmedin ama baban oluk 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 bayram demedi ağladı. Hadi. Hadi bakalım buradan Yasemin'in penceresine döndürdüm.
Fazla baba deme, kıskanır.
<laughs>
Evet.
Yok hiç. Aa.
Kıskanıyorum. Öyle huylarım var benim.
<laughs>
Ama sen beni iki tane kıskancı yanına oturtup bana bunu niye yapıyorsun İbo?
Hakikaten niye yaptın bu kızcağızı?
Evet. <laughs>
Böyle bir tane de lazımdı.
Şaka şaka. Ne lazım?
Böyle bir tane lazımdı bana. Baba diyor ya, böyle bir kız lazımdı bana.
Ha. Anlıyorum. Eksikti çünkü maşallah.
Neden? Biz neyimiz eksik bizim?
Ne?
Kızlar eksikti.
O, o, ona, ona tamamlayacağım, onu söyleyeyim.
Niye ama ben sinirlenip sinir krizlerimi sinir krizlerimi e, babanın yanında geçirince
Kimse kıskanmasın, ona tamamlayacağım, onu söyleyeyim.
Kaça tamamlayacaksın? Kaç lazım bize?
Şu, şu, şu an şu an şu anda yedi, yedi tane var.
Sen rakamı versene ver.
Haberiniz var mı Şule Hanım?
Sekizmiş. Bir daha geldi.
Sekiz tane mi var?
Var mı arttıran? Her birine dürüm ısmarlasak baba bayağı masraf o zaman de çık yani artık sen. Yedi iyidir, bitti.